Merhaba, ben Karatay. Bugün handstand çalışacağız. El bilekleriyle başlayacağız. Gel dört ayağa. Omuzlar el bilek üstünde olsun. Birazcık el bileği şınavı diyorum buna. Parmak kökünü bas, avuç içini yerden kaldır. Bunu ön kollarında hissedeceksin. Oradaki kasın çalıştığını hissedeceksin. Bir otuz tane yapacağız. Tamam. Ee, omuzların el bileğin üstünde olsun. Önde olursa çok zor olacak, geride olursa çok basit olacak. Yapabildiğin ama zorlandığın bir yer olsun. Ön kollarım zaten şişmeye başladı bile. En son otuz bittiğinde omuzlarını önde tut birazcık ve ellerini çok yavaş yere indir. Okey. Sonra parmaklar takılı, şöyle bir otur, çalkala elleri. Yanlara çevir. Birazcık sağ sol. Biraz dairesel. Biraz öbür taraf. Yeterli. Şöyle bir çalkala ellerini yine. Kendine çevir bu sefer. Parmaklar dizleri dönük, avuç içleri yerde. Omuzlarını, kalçanı birazcık geriye al. O demin çalıştırdığın kasları birazcık esnetiyoruz. Şöyle minik minik geriye doğru omuzlarınla küçük pumplar yapabilirsin. Yeterli. Yine bir çalkala rahatlasın. Bu sefer ellerin üzerine yere yerleştireceğiz. E, bu ikisi çok yoğun geliyorsa sana teker teker yapabilirsin, tamam. Ellerin üstünü koydun. Kollarını mümkün olduğu kadar düzleştir. Eğer düzleştiyse bir de dirseklerinin içini karşıya çevireceksin. Sonra da birazcık omuzlarını geriye al. Yine burada birazcık bekle. Elinin üzerini belki yere doğru basabilirsin. Bir tık daha orayı güçlendirecektir. Hislerini derinleştirecek. Yeterli. Şöyle bir çözül, çalkala yine ellerini. El parmak ucunda dört ayağa gel. Birazcık rahatlayacak o el bileğindeki ince hisler. Parmaklarla yeri vakumla.
Okey, güzel. Elleri koy yere. Sağ elin yerde olsun. Sol elinle onun üzerine doğru bas ve onu birazcık ileriye doğru çek, üstündeki deriyi. Dirseğini de geriye doğru büküp birazcık sağa sola doğru silkeleyeceksin. El bileğinde alan açıyoruz. Hı hı. Öbür taraf. Okey, yeterli. El bileklerini hazırladık. Sıra omuzlarda. E, bunun için iki tane bloğa ihtiyacımız olacak. Okay. Bir eriyen kalp puppy varyasyonu. E, avuç için ve el bileğinin birleştiği nokta. Tamam. Böyle parmaklarını koyma yani. Tam avuç içi ve el bileği birleştiği noktayı blokların üzerine yerleştir. Dizlerini de kalçanın tam altında hizalayıp kolları düz tutarak göğsünü aşağı doğru bırakacaksın. Tamam. Ee, bir süre buradayız, bir yaklaşık bir buçuk iki dakika. Ee, burası senin için çok yoğun geliyorsa omuzlarına, bloklarını indirip el parmak uçlarında yapabilirsin. Ya da el parmak ucu da çok yoğun geliyorsa avuç içlerinde direkt yapabilirsin. Göğsünü aşağı doğru sarkıtıyorsun. Bu koltuk altının dışında, omuzlarının arkasında hissettirebilir. Kollarını hep canlı tutmaya özen göster. Dirsekler düz olsun, ellerin canlı olsun. Ve nefeslerle birazcık derinleş. Birazcık yoğunlaştıracağız, derinleştireceğiz. Bel omurlarını kabartıp ellerini bloklara bastırmaya başla. Bu aslında birazcık handstand'e benziyor şu anda. Güzel, burada bir core çalışma hissi de bulacaksın. Şu an aktif bir şekilde ellerimi bloğa basıyorum, dizlerimi yere basıyorum. Omurgamı kabarttım ve her şeyi ortaya doğru çekiyorum. Zaten titreme belki gözüküyordur. Yavaşça eforunu bırakıp tekrar göğsünü aşağı doğru sarkıt.
Yeterli. Yavaşça çıkalım. Dizlerini öne yürüterek çıkmanı öneririm. Ya da şöyle bloklarını devirerek de çıkabilirsin. Bloklarını koy köşeye. Şimdi yine oturduğun yerde birazcık e, demin açtığımız alanı aslında güçlendirmek için bir şeyler yapacağız. O da aslında handstand'deki o dengeyi sağlama kısmında yaptığın harekete de birazcık benziyor. Kollarını yukarıya kaldır, omuz hizasında. Şöyle bir kaburgaları içeriye doğru kapat. Tamam. Şöyle ileriye doğru fışkırtmıyorsun. Kapatıyorsun içeriye doğru. Kollar yukarıda uzun. Birazcık geriye doğru kollarını alırken kaburga hafif öne açılacak. Sonra tekrar öne doğru geleceksin. Tamam. Bunu birazcık daha omuzlarının hareketiyle birleştirmeye çalışacağız. Zaten sırtının arkasında, üstünde, omuzlarının dışında hissedeceksin. Bir otuz saniye bunun içinde gidip geleceğiz. İstersen ellerine bakabilirsin, o da handstand'e benzer. İstersen karşıya bakabilirsin. Sırtındaki hislere odaklı kalmaya çalış. Okey. Yeterli. Omuzları da hazırladık. Ee, birazcık bir şey anlatmam gerekiyor. Önemli bir konu. Ee, benim hani önceki deneyimlerime göre, hani öğrencide gözlemlediğim şeylere göre e, en önemli iki tane aslında yapılan hata var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, bir tanesi e, ellerin kullanımı ve ya da kullanılmaması. Tamam. E, hareket aslında handstand'de el bileğinde gerçekleşiyor. Dersin başında hani el bileği şınavı yapmıştık ya. Aslında oradaki hareketi yapmaya çalışıyorsun ellerin üstünde dururken. O seni dengede tutan şey. Normalde hani ben bir partnerli çalışmada öğrenciye destek olurken tutuyorum onu, dengeliyorum. Yerde ellerine bakıyorum, hiçbir oynama yok, hiçbir şey yok. Aslında tam tersi e, elin oynaması gerekiyor. Ön kolundaki kasların çalışması gerekiyor. Bu birinci en önemli detay. İkinci en önemli detay da omuzları çok geride tutmak. Böyle sanki aşağı bakandaymış gibi çok geriye doğru bastırdığın zaman orada kalça, bacak ağırlığı geriye doğru gidecek. Orayı çok tutamayacaksın. Birazcık omuzlarını El bileğinin önünde çok az birkaç santim tutarsan çok daha rahat olacak. Şimdi birazcık bunun üzerine bir şeyler yapacağız duvarda. Tamam? Hadi gel duvara. İlk hareket. E, duvara zıplayacağız. E, eğer duvara zıplayamıyorsan, e, duvara zıplama gücünü geliştirmen için şunu önereceğim. E, duvara bir tık uzak ol, ayaklarınla duvara tırman ve burada kendini hani güvende hissettiğin yere kadar ellerinle geriye doğru yürü ve burada birazcık bekle ya da böyle hani öne doğru yürüyebilirsin ayaklarla simultane. Tamam. E, bu şekilde güç üreterek e, birazcık duvara zıplama gücünü geliştirebilirsin. Ellerini böyle bir el uzaklığı geriye koy. E, başını çok öne çıkarmaman için bunu söylüyorum. Birazcık yine deminki gibi kaburgaları kapatıp omuzları da kulaklarına yaklaştırıp yürü öne. Sonra da duvara zıpla. E, ellerin kullanımı ve omuzdan bahsetmiştim. Bak, e, çok omuzlarını geride tutarsan böyle burada durmak çok zor, aşağı düşeceksin. Ya da hani omuzlarını geride tutarak zıpladığında hep böyle bir geride kalacaksın. Ya da böyle arkaya doğru düşeceksin. Tamam mı? E, o yüzden omuzlarını birazcık önde tutmanı istemiştim. Kabarttın her şeyi. Zıpladın bak. Omuzlarım el bileklerimle neredeyse aynı hizada. Bacaklar birleşik, ellerin ortasına bakıyorsun. Birazcık öne doğru alıp ayakları sıyır. Sonra burada birazcık o el freniyle kendini sıyırmayı deniyorsun. Parmakları bastın, ayakları sıyırdın. Sonra da elleri bas çek, bas çek. Burada birazcık denge araştırması yapabiliriz. İkinci hareketimiz bir bacak boyu uzunluğunda ellerini yerleştiriyorsun. Sırtın duvara dönük. Ayaklarını tam kalça hizasında parmaklarını tak. Dizler havada kalacak. Omuzlarını bacaklarına doğru bastır. Sonra o omuz bastırmaya devam ederken bacaklarını düzleştir. E, burası yoğun bir yer olabilir. Tamam mı? Bak omuzlarım el bileğimin biraz gerisinde. Sonra bir bacağını kaldırıyorsun ama kalçayı açma, paralel tut. Sonra duvardaki ayağının parmak ucuyla omuzlarını birazcık öne doğru alıp burada yine o deminki dengeyi araştırıyorsun. Tamam. Tekrar geri gel duvara. Tekrar öne gel. Burada hafifle dengeyi bul. Tekrar geri gel. Öne gel, dengeyi bul. Tekrar geri gel.
Sonra da inebilirsin. Ee, yine sırtın duvara dönük. Bu sefer bir tık daha yakın olacaksın. Ee, buna şey, e, omuz hizası düzeltmeleri adı veriliyor. Eller geldi. Yine duvara tırman. Bak, e, kalçayı beli kapalı tutman çok önemli. Şöyle açarsan olmayacak. Bunu kapalı, bacakları sıkı tutuyorsun. Sonra sadece omuzlarda olacak hareket. Birazcık öne doğru geldiğinde zaten ayakların sıyrılacak. Sonra kendini tekrar duvara doğru geri it. Omuzlar öne gelsin, ayaklar sıyrılsın. Kendini duvara it. Omuzlar öne gelsin, ayaklar sıyrılsın. Belki ellerinle burayı tutarsın. Okey. Son ve en önemli hareket. Zıpladım, tutamadım. Nasıl ineceğim? Şu şekilde olacak arkadaşlar. Yine sen sırtın duvara dön. Ellerini yerleştir. Ayaklarınla duvara tırmandın. Bu hani zıplamanız için güçlendirme hareketi demiştim ya. Aynen o şekilde. Mesela omuzlarını bilek üstüne getir. Sonra bir elini sağa doğru at. Öbür bacağını yandan açıp tık diye in. Tamam. Bunu birazcık daha seri yapabiliriz. Ya da birazcık daha geriden yapabiliriz. Mesela buradasın. Omuzları aldın, duruyorsun. Denge gitti ya. Tık bunu alıp ayağını yana atıp iniyorsun. Okey. Bunun boşluktaki gösterimi de şu şekilde. Yine buradasın. Aşağı bakan, birazcık öne doğru yürüdün. Bir bacak kalktı ya. Zıpladın, çok gitti. Tık eli koydun, indin. Bu kadar aslında. Arkadaşlar belli başlı handstand çalışmalarını yaptık. E, bunları düzenli pratik ettiğinizde handstandiniz çok gelişecek. Tamam. E, birazcık el bilekleri kullanıldı. Onlar ağrımış olabilir. Sırt kasların özellikle birazcık zorlanmış olabilir. Birazcık onları esneteceğiz. Oraları rahatlatacağız. Sonra da kapatacağız dersi. Tamam. Kolları uzat ileri. Baş parmağını içeriye al. Dört parmakla sar. Sonra bu hani şurada yumurta tutarız ya. Onu şöyle aşağı doğru devireceksin. Tamam, tırnaklar birbirine dönük olacak. Şuralarda bir esneme hissediyor olabilirsin. Sonra tırnaklarını yere doğru çevir. Birazcık da şöyle üstte bir şeyler hissedeceksin.
Okay. Birazcık da şöyle döndürmeye başla. Okay. Biraz da öbür taraf. Yeterli. Çalkala ellerini. Okey. E, el bilekleri bu şekildeydi. Bir de üst sırt trapez. Tamam. Onları da kollarını uzat yine ileri. Sağ kolun yukarıda olsun, sol kol aşağıda. Dirsekleri üst üste indir. Garudasana kollarını bul. Tamam. Elleri birbirine doğru bastır. Dirsekleri birbirine doğru bastır. Ve dirseklerini birazcık ileriye doğru gönderip sırtını genişlet. Burada istersen şöyle dirseklerle aşağı doğru inip sırtını yuvarlayabilirsin, başı da bırakabilirsin. Ya da şöyle yukarıya doğru kaldırabilirsin. Bunun arasında gidip gelebilirsin. İstediğin yerde kalabilirsin. Yeter ki o kürek kemiğinin arasında, sırtın üstünde, arkasında, omuz dışında oradaki hisler, onlarla birazcık kalabilmen. Yeterli. Şöyle çözül. Silkele omuzlarını rahatlat. Sonra öbür taraf. Bu sefer sol kolun yukarıda. Garudasana'yı buldun. Yine elleri birbirine basıyorsun. Dirseklerini birbirine bas. Yine aynısı. Şöyle sağa sola da gidebilirsin. Bakabilirsin. Her yöne doğru oynayabilirsin. Okey, çözül. Şöyle bir rahatla. Arkadaşlar çalışma bu kadardı. Ee, bu çalışmada yaptıklarını sindirmek için şöyle bir beş dakikalık meditasyon şu anda çok güzel olur. Görüşmek üzere.